Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 5. sınıf Kur'an-ı Kerim ders kitabının 61 ila 66. sayfaları arasındaki alıştırmaları ve ünite değerlendirmelerini çözümleyeceğiz. 61. sayfadan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci kısımda diyor ki aşağıdaki kelimelerle anlamlarını eşleştiriniz. Evet, birincisi şükür. Şükür arkadaşlar bir kimseyi güzel bir şekilde anmak, övmek, bir kimseden razı olmak, birinin hakkını ödemektir. Hamd kelimesine gelince o da Yüce Allah'ı güzel bir şekilde anmak, onu övmek ve onu yüceltmektir. İhlas arkadaşlar kısaca samimiyettir. İhlas deyince samimiyet anlayınız ya da gösterişsizlik. Samimiyet, içtenlik, samimi bağlılık, doğruluk, temizlik, saflık ve gösterişsizlik diyoruz. Son olarak da rahmet kaldı. Rahmet de sevgi ve şefkat, acımak, korumak, bağışlamak ve iyiliktir. İkinci kısmımıza geliyoruz arkadaşlar. Burada birkaç tane sorumuz var. Bu soruların hepsi zaten bir önceki konuyla alakalı, işlenmiş olan konuyla alakalı. Diyor ki neden dua ederiz? Dua Allah ile kul arasındaki en büyük bağlardandır. Allah ile iletişimdir diyoruz. İnsan bazen üstesinden gelemeyeceği olaylarla, üzüntü ve sıkıntılarla karşılaşır. Bunlardan dolayı da her şeye gücü yeten Allah'tan yardım diler. Ayrıca Yüce Allah bana dua edin, duanıza karşılık vereyim buyurmuştur. Arkadaşlar şimdi tabii ki ben hızlıca geçiyorum ama siz videoyu durdurarak cevapları yazabilirsiniz. Diğer sorumuzda diyor ki neden dualarımızda sadece dünyadaki isteklerimiz olmamalıdır? Çünkü arkadaşlar hayat sadece dünyadan ibaret değil. Öldükten sonra tekrardan dirilip başka bir alemde ebedi bir hayat yaşayacağız. Ve bunu bilerek her iki hayat içinde dua etmemiz gerekir. Üçüncü soruda neden dualarımızda yaptıklarımızın hesabının sorulacağı gün içinde dua etmeliyiz diyor. Bunlar tabii ki öğretici sorular arkadaşlar. Çünkü iyilik ve sevapları kötülüklerinden fazla olanlar cennetle ödüllendirilecek. Kötülükleri fazla olanlar ise cehennemle cezalandırılacaktır. Hesap gününün, işte bu günün iyi geçmesi için de Allah'a dua etmeliyiz. Tabii ki sadece dua etmek yeterli değil. Dua aynı zamanda bize bu iş için gayret göstermeyi de hatırlatır.
Son soruda diyor ki neden anne babamız ve diğer müminler için de dua etmeliyiz? Çünkü küçük ve savunmasız bir çocuk iken bizi gözetip koruyan anne babamıza, birlik olmamız ve birbirimizi sevmeyi emreden Yüce Rabbimiz istediği için de tüm müminlere dua etmeliyiz arkadaşlar. Üçüncü kısımda iki tane ayet-i kerime verilmiş. Bunları okuyarak duanın önemini kısaca anlatınız demiş bizlere. Şimdi düzene sokulduktan sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Allah'a azabından korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Şüphesiz Allah'ın rahmeti iyilik edenlere çok yakındır diyor. İkinci ayette de kullarım beni sana soracak olursa muhakkak ki ben pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki irşad olurlar. Şimdi arkadaşlar bu ikisine baktık. Genel bir cevap verelim. İnsanoğlu birçok kusur işler. Bunların karşılığında ise azap görmemek için yine Allah'ın rahmetine ihtiyaç duyar. Dua bunun için önemlidir yani. Çünkü kusurlu insanlarız biz. Bazen iyi oluyoruz, bazen hatalar, kusurlar işliyoruz ama dua bizi Rabbimize bağlayan bir şey. Dua bir tevbe oluyor bir şekilde. Evet. Ancak kibirlenenler ihtiyaç duymaz, Allah ise kibirlileri sevmez. Kibirlilik büyüklük taslamak demektir. Yani kimseye ihtiyacın olmadığı bilincinde yaşamaktır. Aksine her şeyde Rabbimize ihtiyacımız vardır bizim. Biz dua ederek, ondan bir şey isteyerek de Rabbimizin üstünlüğünü kabul etmiş oluyoruz. Evet, dua vesilesiyle Allah'ı yakında hissetmek hem insana güven verir, hem de günahlardan uzak düzgün bir hayat yaşamaya yardımcı olur. Yani dualar bizi irşad eder arkadaşlar. Yani dua etmiyorsa bir insan, o zaman Allah'la irtibatı yok gibidir. Hani namazı kılarlar fakat sonrasında bir el açıp Allah'tan bir şey istemezler. Yani bu yanlış bir ifadedir, yanlış bir davranıştır. Eğer ki namaz kılıyorsak sonrasında bir de el açıp Rabbimize de dua etmeliyiz ki samimiyetimiz ortaya çıksın.
Evet, dördüncü kısımda verilen kelimeleri birer cümle içinde kullanınız diyor. Arkadaşlar, basit cümlelerden ziyade biraz daha manidar, güzel anlamlı cümleleri kullanmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Gayet güzel bir cümle bu. Şükür, nimeti ziyadeleştirir yani arttırır. Ziyadeleşmek, artmak demek. İhlas, İhlas ile yapılan ibadetler Allah katında daha üstündür cümlesini uygun gördük. Evet. Her insan Allah'ın rahmetine muhtaçtır diyoruz. Rahmet ve merhametine muhtaçtır. Peki. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Evet, ünitemizi değerlendirelim kısmı var. Arkadaşlar bu ünite değerlendirmelerin ilk kısımları biraz daha böyle açık uçlu olduğu için zor gelebilir öğrencilerimize. Biz burada cevapları konu kısmından faydalanarak cevaplamaya çalıştık. Birinci soruda diyor ki, Kur'an-ı Kerim okumanın ve öğrenmenin önemini açıklayınız. Şöyle yapalım. Kur'an'ı öğrenen kişi Rabbimizden öğüt alır, gönüldeki dertlerine şifa bulur. Aynı zamanda Kur'an kendisini okuyan ve anlayan kişilere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet kaynağıdır diyoruz. İkinci soruda Kur'an-ı Kerim'i neden sevmeliyiz açıklayınız diyor. Arkadaşlar, çünkü yaşam rehberimiz Kur'an ruhlarımızı aydınlatır. Belirttiği emir ve yasakları uyguladıkça güzelleşiriz. Güzelleştikçe çevreye ve dünyaya faydalı oluruz. Böylece bizi seven Rabbimize karşı sevgimizi göstermiş oluruz. Karşılık vermiş oluruz Rabbimize. Kur'an-ı Kerim'i sevince arkadaşlar. Üçüncü soruda Hazreti Lokman'ın oğluna öğütlerinden iki tanesini defterinize yazınız demiş. Arkadaşlar Lokman suresinde zaten bu öğütler vardı. Bir tanesi, yavrum namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy. Başına gelen musibetlere karşı sabırlı ol diyor. Yani bu ayet arkadaşlar, ya buneyye akimis salate ve'mur bil ma'rufi venha anil münker vasbir ala ma asabek. Evet.
Bir diğer tavsiyesi, öğütlerinden bir tanesi de küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Evet, bu ayette şuydu, Arapçasını söyleyeyim. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Dördüncü soruya gelelim. Hamd ve şükür ne anlama gelmektedir diyor. Bunu tekrar tekrar soruyor arkadaşlar. Hem konu sonunda hem de ünite değerlendirmesinde sormuşlar tekrar tekrar. Hamd, Allah'ı güzel bir şekilde anmak, onu övmek ve yüceltmektir. Şükür ise verdiği nimetlerden ötürü Allah'tan razı olmak ve ona davranışlarımızla teşekkür etmektir. Yani hem sözle hem davranışla teşekkür ediyoruz Rabbimize. Beşinci soru, Bakara 201 ve İbrahim 41. Ayetlerde genel olarak nelerden bahsedilmektedir? Açıklayınız. Arkadaşlar bu ayetler dua ayetleri. Şimdi bu ikisinde Rabbimiz bize dünya ve ahirette özellikle hesap gününde karşılaşacağımız durumlarla alakalı olarak ne şekilde dua etmemiz gerektiğini öğretmektedir. Evet. Peki, ünite değerlendirmenin ilk kısmını yaptık. Şimdi diğer kısmına geçelim. Burada iki tane çoktan seçmeli soru var. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Lokman suresinin konularından değildir? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Hazreti Lokman'ın oğluna öğütleri biraz evvel ayet-i kerimelerle de örnek vermiş olduk. Bu evet konularından bir tanesi. İnandıktan sonra ibadetin gerekli olmadığı, Allah Allah, bu yani ifade olarak da yanlış yani. Hani Lokman suresinde zaten yer almaz böyle bir şey. Evet. Tevhid ve peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve haşir de Lokman suresinin konularındandır. Ama B şıkkı cevabımız oluyor. İkinci soruda diyor ki Allah'ın mucize olarak gönderdiği deveyi kestiği için ses ile helak edilen kavme gönderilen peygamber kimdir? Evet, hemen sizler cevabı verdiniz. Hazreti Salih aleyhisselam. Üçüncü kısım doğru yanlış. Evet. Kur'an-ı Kerim'i okumak ibadettir diyor. Evet, doğrudur diyoruz. Lokman suresi insanın sağlığına kavuşması için gerekli gıdalardan söz eder. Şimdi arkadaşlar Lokman aleyhisselam ya da Hazreti Lokman diyelim. Çünkü kesin peygamber olduğu belirtilmemiştir. Ama Yine de biz onu peygamberlerdendir diye sayabiliriz. Ama Kur'an'da ifade edilmemiş sadece. Lokman deyince Lokman Hekim akla gelir. Evet, Hazreti Lokman'ın böyle bir özelliği vardır. İnsanların iyileşmesi için bazı ilaçlar kullanmıştır. Ama surede bu yönünden bahsedilmiyor. Daha çok işte hayat tecrübelerini oğluna aktarması konularında Hazreti Lokman'ın sözü geçmektedir o surede. Rabbena dualarını namazda son oturuşta okuruz. Evet, selam vermeden hemen önce okuduğumuz dualardır. Hazreti Nuh ilk insan ve ilk peygamberdir diyor. Hayır, Hazreti Adem ilk insan ve ilk peygamberdir. Evet arkadaşlar, bu kısmı böylece bitirdik. Şimdi de geldik en sevdiğim kısma, bulmaca kısmı. Buradaki kelimeleri buluyoruz. Daha sonra işaretlenmemiş olan harfleri de boş bıraktığımızdan ötürü onları soldan sağa şekilde okuyarak şuradaki şifreyi buluyoruz. Peki geliyoruz arkadaşlar. Şimdi baştan başladık. En üstten soldan sağa bakıyoruz. Mantıklı bir kelime arıyoruz. Evet, Kur'an'ı bulduk. Burada değil mi? Kur'an. Şurada da işaretliyoruz hemen. Geldik ikinci satıra. İkinci satırda bir şey yok gibi. Evet, burada hemen merhamet geliyor. Merhamet. Buradan sildik. Devam ediyoruz. Şöyle taramaya. Evet, Resul çıktı. Resul. Burada da sildik. Sonrasında Hag diyor. Hamd. Evet, burada hamd'ı bulduk arkadaşlar. Sonra burada ovala yazıyor ama konumuzla bir alakası yok bunun. Denk gelmiş öyle. Evet, kul. Arkadaşlar, kulu işaretledik. Kavim. Evet, burada da kavim kelimesini buluyoruz. Hemen geldik ad kavmi. Evet, şurada çıkıyor hemen. Burada bir kelime yok. Evet, şurada hemen kıssayı bulduk. Ayet de burada çıktı değil mi arkadaşlar? Sonra geldik hemen arkasından Nuh.
Burada ar var, yani utanma, ar demek ama konuyla alakalı değil. Burada öyle bir şey yok. Şükür. Şükür kelimesini bulduk yine. Burada Rus var ama yani konuyla alakalı değil. Yukarıdan aşağıya bakıyoruz şimdi de. Hemen gördük Semud kavmini, değil mi? Evet, burada sure var, hemen böyle gözümüze ilişti. Sure. Ondan sonra arkadaşlar Adem'i gördük. Hemen bu kısımda. Sonra şurada hemen boşlukta gayet güzel görünüyor. Pardon. Evet, Salih'i de işaretlemiş olduk. Ve Salih'in son kısmında İhlas var. Bakın, İhlas. Bunu işaretledik. Şurada da hemen gözümüze ilişti Havva işaretliyoruz. Ve kocaman böyle peygamber kelimesi duruyor. Arkadaşlar Hud ile Lokman böyle bir kayboldu buralarda. Hemen şurada Hud gözüküyor. Ve şurada da Lokman var. Evet. Peki şimdi boş olan kısımları okuyoruz soldan sağa. Kur'an'ı seviyoruz diyor. Evet arkadaşlar, Kur'an'ı seviyoruz şifremiz. Sonraki kısma ve en son sayfamıza geldik. Çözümü verilen bulmacada çıkan kelimelerin anlamlarını belirtilen sırada yazarak bulmacayı tamamlayınız diyor. Evet, cevapları vermiş. Biz de cümleleri, anlamlarını yazacağız. Şimdi şükür arkadaşlar dedik, defalarca tekrar ediyor. Verdiği nimetlerden ötürü Allah'tan razı olmak ve ona davranışlarımızla teşekkür etmek. Rahmet, sevgi, şefkat, acımak, korumak, bağışlamak ve iyiliktir. İhlasa bakıyorduk. İhlas, samimiyet, içtenlik, bağlılık, doğruluk, temizlik, saflık ve gösterişsizlik. Son olarak da hamd neydi? Allah'ı güzel bir şekilde anmak, onu övmek ve yüceltmektir.
Evet, son sorumuzda burada arkadaşlar görüyorsunuz elhamdülillah yazıyor burada. Elhamdülillah, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır anlamına gelmektedir. Siz bu sözü hangi durumlarda kullanıyorsunuz diyor. Arkadaşlar ben kendimce yazdım. Bir şey yiyip içtikten sonra, üzüntü verici bir durumdan kurtulunca ve son olarak da birisi hal hatırımızı sorunca elhamdülillah diyoruz. Arkadaşlar bu videomuz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz kalın sağlıcakla.